24 Ocak Cumartesi günü itibarıyla Bitcoin 89.500, Ethereum'da 2900 dolar seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. Dediğim gibi bugün 24 Ocak 1993 yılında duayen gazeteci Uğur Mumcu'yu bugün kaybetmiştik. 2001 yılında da Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ı yine bugün kaybetmiştik. İkisini de rahmetle anıyoruz. Onlar Türkiye'nin daha iyi yerlere gelmesi için çalışan, görevlerini en iyi şekilde yapan insanlardı. Bu yüzden de teröre kurban gittiler. Maalesef tekrardan mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin diyelim. Onların hedeflediği Türkiye'yi bizler getirmek için sonuna kadar çalışmaya tabii ki devam edeceğiz. Onların bize bıraktığı mirası, dürüstlük mirasını yaşatmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız diyelim ve yayınımıza başlayalım. Altın dün akşam yine rekor kırdı. 4990 dolara kadar geldi. Artık 5000 dolar çok yakın ve gümüş de 100 dolara aşabilir demiştik. 103 doları da aştı. Altın 4990 deyince bir an duraksadım ve dedim ki doğru mu söyledim acaba diye. 5000 dolara yaklaşıyor deyince biraz daha emin oldum kendimden. O kadar hızlı yükseldi altın. Artık söylerken yanlış mı söylüyoruz, doğru mu söylüyoruz diye düşünmeden de edemiyoruz. Gerçekten inanılmaz rakamlar bunlar. Altın da çok arttı. Gümüş bir yılda %200'den fazla arttı neredeyse. Dolayısıyla baktığınızda inanılmaz artışlar, nereye kadar gidecekler, ne olacaklar gerçekten tahmin etmesi çok zor. Bitcoin spot ETF'lerine bakalım. Amerika'da dünkü işlem gününde 103 milyon dolarlık çıkış gördü ve tüm hafta 5 gün boyunca kırmızı oldu. Bitcoin ETF'leri hep satış yedi ve toplam haftalık rakamda, net rakamda 1.7 milyar dolar oldu Amerika'daki Bitcoin spot ETF'lerindeki çıkışlar. Günün analizi ise, önemli yorumuysa Bitwise şirketinin küresel çaptaki yatırım yöneticisi olan Matt Hougan'dan geldi. Matt Hougan'ın analizlerini zaman zaman kanalımda sizlere aktarıyorum ve çok önemli bir analiz yaptı Matt Hougan. Diyor ki altın ve gümüşteki bu sert yükselişlerin ardından kar alan bir kısım yatırımcı kriptoya, Bitcoin başta olmak üzere kriptoya gelebilirler diyor. Amerikan medyasından Decrypt'te konuştu Matt Hougan, bakalım neler söylemiş. Yatırımcılar karlarını alıp bir varlıktan diğerine geçiyorlar. Gümüşte olanlar 2021'de altcoin'lerde olanlara benziyor. Yatırımcılar o dönemde Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere geçmişlerdi. Bugün de altında kazanıp gümüşe geçiyorlar.
Bir piyasada bu kadar çok servet oluştuysa bu para diğer piyasalara da gelecektir. Psikolojik zincir bunu gerektirir. Buna da servet etkisi deniyor demiş Matt Hougan. Yatırımcı önce büyük ve güvenli varlıklara geçer. Oradan başlar, sonra küçük ve volatil varlıklara geçiş yapar. Ben bunun böyle olacağını düşünüyorum şeklinde bir açıklama, bir değerlendirmede bulunmuş Matt Hougan. Önemli bir yorum, genelde gördüğümüz bir yorum. Zaten dün de biraz bundan bahsetmiştim. Swissblock şirketinin analizinde yani o altın tarafından sonra Bitcoin'in gelmesi aslında bunu gösteriyor bize. Çok fazla bu hareket, bu beklenti, servet etkisi beklentisi diyelim. Başlıkta da bu yüzden bunu kullandım. Çok fazla beklenmeye başlandı. Yaşanacak mı? Tabii ki göreceğiz ama şu, yani bütün altın ve Bitcoin yatırımcısının, tabii ki altın ve gümüş yatırımcısının Bitcoin ile kripto paralara geleceğini söylemiyor. Bunu belirtelim. Yani hepsi gelecektir tabii ki demiyor ama bir bölümü gelecektir. Zaten aslında şu anda tahayyül edilen, düşünülen, beklenti içine girilen senaryo da bu. Yani bunu bekliyor insanlar. Altından, gümüşten karlarını aldılar. Yavaş yavaş daha fazla yükseliş şansı veren Bitcoin'e, yani kazandım. Bu kazandığım paranın bir bölümünü kenarda tutarım. Kar almış olurum. Kar realizasyonu yapmış olurum. Diğerleriyle de bir bölümüyle de tabii ki daha riskli varlıklara geçer ve en azından risk alırım. Kazanırsam öpüp başıma koyarım tabiri caizse. Kazanamazsak da zaten karımızı aldık diye düşünüyor birçok yatırımcı. Tabii yani burada altcoin'lere rally gelir mi diye eminim ki birçoklarınız düşünüyordur. Bu soru da çok fazla geliyor. Altcoin rallisi için de gerekenler belli aslında. Yani burada mutlaka ama mutlaka önce Bitcoin'in rally yapması lazım. Bitcoin'in belli seviyeleri ki bence şahsi fikrim o belli seviyelerden bir tanesi de 120 bin dolarlık, 125 bin dolarlık o rekor seviye. 126 bin dolar. Yani orası bir geçilecek ama sert geçilecek. Yani bir 140-150 bin dolar bence en az gelmeli. En az ve orada o yükselişin ardından da artık nereye kadar gidebiliyorsa bu 200 de olabilir, 250 olabilir, 170 olabilir, 150 olabilir. Orada da kalabilir ama o yükselişin ardından belli bir süre yatay kalması lazım diye düşünüyorum Bitcoin'in. Aslında geçen sene hem yaz aylarında hem Ekim aylarında bu yatay kalabilme durumu gerçekleşmedi. Yani Bitcoin yükseldi. Bitcoin hep söylüyoruz yani 4 yıllık döngü var mı yok mu, nasıl olacak bu iş? Yani bunu düşünürken hep şunu söylüyoruz. Bitcoin görevini yaptı.
Ama yatay kalamadı. Yani altcoin'ler için gereken seviyeyi sağlayamadı. Yoksa Bitcoin yükseldi. Sonra düştü. Hatta sert hareketler yaptı. Belki alsat için fırsat da verdi. Bunu da söyleyebiliriz ama burada kaybeden altcoin yatırımcısı oldu. Çünkü Bitcoin o 1, 2, 3 o adımları yaptı. O dördüncü adım gelmedi. Yani orada biraz yatay kalabilseydi altcoin'lere bir yükseliş imkanı da verebilirdi. Zaman zaman bunu gösterdi. Ve o zaman zaman o gösterdiği dönemlerde de kısa kısa da olsa altcoin'lerin yükseldiğini de gördük. Ethereum'un güçlendiğini gördük. Yaz aylarını hatırlayın. Bitcoin 120 bin doları geçti. Rekor kırdı. Daha sonra işte Genius Act bir sebepti aslında. Bitcoin bir süre yatay kaldı. Yatay kaldıktan sonra Ethereum yükseldi. 2021'deki rekoruna geldi. Biraz daha altcoin'lerin önü açılacakken Bitcoin sert düştü. Sonra Ekim ayında tekrardan toparladı. 6 Ekim ya da 7 Ekim'di. Rekorunu kırdı. 126 bin dolara bir kez daha geldi. Bir kez daha umutlandık. Ama yine yatay kalamadı. İşte 10 Ekim süreci yaşandı ve orada da Bitcoin işte çok sert düştü. 102 bine bir gecede düştü. Öyle olunca altcoin'ler şelale oldu, eridi ve bir türlü o altcoin'lerin istediği ortam sağlanamadı. Aslında olay orada başlıyor. Altcoin'ler için tam başlangıç noktası orası. O başlamadan bitti her şey. Dolayısıyla burada ilk önce yaşanması gereken Bitcoin yükselecek. Sonra sabit kalacak. Sabit kaldıktan sonra istikrarlı bir fiyat orada, yani çok sert yükselmediği gibi çok sert de düşmeyecek. İzin verecek diğerlerine. Ethereum'un önünü açacak. Ethereum'un önü açıldığı zaman da altcoin'lerin en azından önü açılacak ama daha sonra da tabii risk iştahının artmasıdır, odur budur. Piyasanın da biraz izin vermesi lazım. Piyasada izin vermediği için bunları yaşayamadık. Yani altcoin rallisi o kadar da kolay değil. Böyle anlatınca biraz daha anlıyor insan ne kadar zor olduğunu aslında gelmesinin. Bir şeyler bir şeyler oluyor. Tek bir yerde bir dağılma olduğu zaman, bir çöküş olduğu zaman o son beklediğimiz altcoin rallisi bir türlü gelmiyor. Yani sen işte futboldan hep örnek veriyorum. İyi pas yapıyorsun, iyi mücadele ediyorsun ama pozisyona giremiyorsun. Pozisyona girsen şutunu çekeceksin, ya out'a gidecek ya başka bir şey olacak ya da gol olacak. Biz o pozisyona giremedik bir türlü takım olarak. Yani o şutu çekemedik ki gol olup olmadığını görelim. O pozisyonlara girebilsek bir tanesi de gol olmaz, diğerinde olur. Ama biz pozisyona giremedik. Evet, top bizde, mücadele ediyoruz. İşte Bitcoin düşüyor. 74 bin yaptı geçen sene. Tekrardan çıktı. Bakın Nisan'da 74 bin olan Bitcoin Temmuz'da 120 bini geçti.
Kimse bekliyor muydu geçen sene Mayıs'ta? Hani Mayıslar şeydi, işte sell in May go away, sat git, tatile git falan filan. İşte beklemediği zamanlarda geliyor. Bitcoin yaptı. Bitcoin üzerine düşeni yaptı, yatay duramadı. O da onun görevi mi bilmiyorum. Yatay duramadı ve işte jeopolitik gerginliklerdir, odur budur olmadı. Yani bir sene önce de öyleydi. 2024'te de öyleydi. Tam yükseliyor, İran-İsrail geliyor. Bir daha yükseliyor, 50 bine düşüyor. Bir daha 70 bine çıkıyor, yine İran-İsrail geliyor. Tam bir daha yükseliyor. Bu sefer Trump'a suikast, Japonya merkez. Yani Bitcoin'in de sabit kalması için gerekli olan şartlar bir türlü oluşamadı. Sadece 2025'te değil, 2024'te de oluşamadı. 2023'te de tam anlamıyla oluşamadı. Zaten düşüktü, ETF'ler bile yoktu. Dolayısıyla önce Bitcoin gidecek, yatay kalacak. Altcoin'lerin Ethereum'la beraber öne açılacak. Risk iştahının da dünyada artacağı şartların gelmesiyle birlikte bu sağlanacak. Çok kolay değil bu. Bu çok kolay değil. Bu kadar karmaşanın olduğu bir dönemde de hiç kolay değil. Daha da zor. Bakın dün Trump yine bu sefer Kanada'ya çattı. Kanada diyor bu altın kubbeyi istemiyor diyor. Kanada diyor Çin'le işbirliği yapıyor diyor. Şimdi bir makale okudum. Bir komplo teorisi ama Rusya'nın 2022'de Ukrayna'ya saldırdığı gibi önümüzdeki yıllarda da Amerika Kanada'ya saldırabilir deniyor. Şimdi dünya bambaşka yere gidiyor. Bunlar olurken arada bir altcoin rallisi olursa öpüp başımıza koyalım. Ama tam anlamıyla bir türlü izin de vermediler ona. Onu da söyleyelim. Bunca karmaşada altcoin rallisi zor. Gelirse evet tam olur. Gelir. Yani her şeyi var piyasanın. Bitcoin var, riskli varlıklar var. 8 trilyon dolar para piyasası fonlarında bekliyor. Büyük varlıklar altın, gümüş artmış, platin artmış. Hepsi artmış. Artık riskli varlıklara biraz daha sıra gelmesi lazım diye düşünüyorum ki Amerika'daki hisse senetleri piyasaları da altcoin'ler kadar olmasa da çok yüksek değiller. Onu da söyleyelim. Akşam canlı yayın yapmayı planlıyorum saat 9'da. Sesim için kusura bakmayın lütfen. Yani şu nezle, şu virüs, şu tam bir türlü iyileşememe durumu. Yani hafif işte altcoin gibi bir türlü tam iyileşemiyoruz yani. Biraz iyileşiyoruz, güç geliyor ama işte ses patlıyor, ses düzelse ateş çıkıyor, nezle oluyorsun falan filan. Yani saat 9'da canlı yayın yapmayı planlıyorum. İşte 2-2,5 saat sürer mi bilemiyorum ama sorularınızı cevaplandırırız. Genel gündemi konuşuruz. Altcoin'ler için işte anlattık ne gerekiyor, ne gerekmiyor. Bunları konuşuruz. Güzel bir canlı yayın olabilir diye düşünüyorum. Beklerim saat 9'da. Götürebildiğim kadar da götüreceğim. Saat 9'da görüşmek üzere.